M P, I know you've got wheels on the court, but let's see if you can get it done out here in the streets. All right? So I've laid out a little course. You up for a little challenge?
Bu bölümde maça geçmeden önce kaykay yarışına katılıyoruz. N B A iki K yirmi ikide haftalık yarışlar eklenmişti, bunu söylemiştim. Bazen go-kart'la, bazen patenle, bazen kaykayla yarışlar oluyor. Şu anda kaykay yarışındayız. Bu parkuru elli beş saniye içinde ah, bitirmemiz lazım diyecektim ama köprüde biraz takıldım. Yine de devam edeyim. elli beş saniye içinde bitirebiliriz. Tabii ki de bitirenlere bir ödül var. Yani her katılana bir ödül veriyorlar. elli beş saniye içinde bitiren herkese böyle minik V C, bin beş yüz V C, bir kaykay ödülü, o tarz şeyler oluyor ama bütün konsollarda, yani hem Xbox'ta hem PlayStation'da en iyi dereceyi yapan kişiye haftalık bir milyon V C geliyor yarışma başı. Ee, ya çok zor tabii. Dünya rekorunu <clears throat> sanmıyorum. Videoda yapabilirsem zaten bayağı bir epik olur ama çok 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 zor ya. Bunun delileri var, öyle söyleyeyim. kırk dokuz saniyede bitirdim. Ödüller geldi, bin beş yüz V C yeter. O otuz beş saniyede yapmış. Bak Xbox oyuncusunun ikinde boşluk var. otuz beş saniye zor abi. Bugün N B A'in popüler çocuğu N B A iki K'in daha çaylakken bile zirvelere çıkardığı bir isim karşımda olacak. Zion Williamson'lı New Orleans Pelicans maçı. Smoothie King Center'da New Orleans deplasmanında hava atışına bizim takımdan N B A'in asi çocuğu Isaiah Stewart çıktı ve kazandı.
So Detroit will get the first possession.
Top bizde başlayacak.
What is it that teams need to do at this point to keep players motivated for the second half of the season, Greg?
Bu arada maçı anlatmaya başlamadan önce bir kere daha hatırlatayım. Evinizin önüne bir kap suya, bir kap yemek koymayı unutmayın.
Well, if you've talked about goals at some point during training camp, it's a great time coming back from the All-Star break and as the season ends to remind the team of the things that you guys dedicated yourselves to doing.
Bunu N B A iki K on beş on altılı dönemlerden beri söylüyorum. MyCareer'da ilk maçlarda her zaman maç başlamadan önce bu hatırlatmayı yapıyorum. Bu hatırlatmayı gerçekten dinleyip evinin önüne bir bardak su, herhangi bir kapta yemek koyan bütün izleyicilerime gönülden, samimi bir şekilde içten çok teşekkür ederim.
And this gives you the opportunity and runway to achieve those things. The league announcing the Rookie of the Month honorees. And again, M P taking home the honor.
Bunu yapan arkadaşlar Instagram'da story atıp beni etiketlerse ben de paylaşmak isterim.
Yeah, what a great start to M P's career. If you had told me at the beginning of the season, I wouldn't have believed he'd be in this position.
Profiliniz açık olsun lütfen paylaşabilmem için. Ee, yapan, gönderen birkaç arkadaşımız vardı. Çok mutlu oluyorum böyle şeylerle, beni biliyorsunuz.
Showing he's not a flash in the pan. This is a guy who's got what it takes to do something big in the N B A.
O yüzden bir kere daha onlara teşekkür ederim. Artık maça dönelim. Ve on altı yaşındayken, o on altı yaşındayken YouTube kanalıma onun videosunu çektiğim isim karşımda.
Here's the kid. Playing Washington, he was nearly unstoppable.
Zion Williamson arkada kaldı. Maça smaçla başlıyoruz.
That is awesome to see the small man back to Alexander Walker.
Gerçi Zion'dan bahsediyoruz da Brandon Ingram da apayrı konuşmamız gereken bir oyuncu.
Six on the shot clock. Graham with it. Picked up by Grant.
Graham içeriği gördü. Oo, pazara gittik geldik.
That's good from Williamson on the assist from Graham.
Güzel güzel.
The playmaking ability on full display there.
Zion'la bugün işimiz var. yirmi altı sayı ortalaması.
A deep bag of tricks to dig into.
Henüz gelişmekte olan bir Kevin Durant gibi Brandon Ingram orta mesafede atışı isabetli değil.
Here's Ingram. The offensive rebound.
Rebound bizde kaldı. Yalnız şu an tam istediğim kadroyla sahadayız bak.
The Pistons trailing.
Cade Cunningham, Jerami Grant, Isaiah Stewart ve Sadık Bey.
And here in the first quarter, a little over three and a half minutes played.
Mis gibi kadro.
Oh, Grant throws it down.
Böyle oynamaya devam edelim hocam. Şu Olynyk'in falan sürelerini bir azaltalım.
Well, Grant, one of those big guys that gets up off the ground like a guard.
Değerli Dwane Casey hocam.
Love to see him throw it down.
Lütfen.
Graham içeriği zorladı.
Here's Graham, and he knocks down the ten-footer.
Orta mesafede Brandon Ingram'ın yapamadığını yaptı az önce.
Graham's got six.
üçte iki ile on sayının altısı Devonte Graham'a ait şu anda New Orleans Pelicans tarafında.
The Pistons have gone four of seven, shooting a solid percentage. Stewart, a screen on Graham, and he's going for the lob.
Stewart perdeyi yaptı, açılın dedi bize Stewart.
Finished off by Stewart. Points.
Uzun bir beşte sahada olduğumuz için Brandon Ingram'ı iyi savunuyoruz şu ana kadar.
Williamson outside.
Zion Williamson, Devonte Graham ikili oyun oynadılar. Zion Williamson! Eyvah eyvah!
And some clean ball action right there as LeBron just bouncing off of Williamson on that play.
Bir dakika bir dakika. Ya, şu an çok kolay sayı atabilirim ama atmak istemiyorum. Zion gelsin be abi.
Graham with a screen on Graham.
Heh, gel şöyle karşımda intikamımı alayım Zion Williamson.
Here's the kid.
Molayı aldırdık New Orleans'a. Bu My Career'da bir ilk olabilir. Daha önce bu kadar güzel posterlenmiş miydim hatırlamıyorum. Omuz maçı daha iyi abi.
For Detroit, Bey and Grant make up the forward pair.
Bu taktik bize çok şey kazandıracak diye düşünüyorum.
Then there's Cunningham. Then it's Isaiah Stewart, and it's the kid in at the point.
Yani şu an yapamadık ama Cade Cunningham'le ikili oyun oynamak bir noktada bize çok şey kazandıracak diye düşünüyorum derken çok güzel bir kat.
And there's the lob. Great read between those two guys.
Ve alley-oop'u gördü Cade Cunningham.
The defense didn't stand a chance, B A.
yirmi dört nokta üç sayı ortalamasıyla oynuyorum bu sezon.
These two teammates right here, Grant, they are connected.
sekiz sayı iki asistteyim şimdilik.
Graham, the pass to Ingram.
Brandon Ingram zorladı orada, Jerami Grant araya girdi.
Grant with a steal.
Top bizde kaldı. Stewart hızlı hücumu gördü.
And now the Pistons in transition.
Kendimi alıyor. Jerami Grant topumu çalıp blok yedi.
Oh, and he blocks it off the glass. Wow.
The potential of Zion on the defensive end, man, it is limitless down there.
Abi niye çaldın topu ya? Ne güzel showtime diye gidiyorduk.
Graham for three.
Bir de üç yedik üstüne.
Sinks the tray.
Ne lan Jerami Grant?
Graham's got nine points.
Ben var ya bıraksa tam jeneriklik bir şeyler geliyordu.
That's pretty much not how they <laughs> defend the three-point line. Somebody's got to shadow him out there.
Grant içeriye girdi.
Pass to Cunningham.
Çok kötü düştü. Orada Hart. Cunningham üçlüyü gönderdi ve cevabı verdik.
And they waste no time getting those three points back.
yirmi sekiz yirmi beş.
And both teams running long.
It plays out the exact same way here tonight.
Ben üçlük setimizi açarken şu Isaiah Stewart, LeBron James olayından biraz <laughs> bahsetmek istiyorum.
Now shooting the three ball at almost sixty percent. They've been blazing this second quarter.
Ya yayın açıp sizlerle birlikte izleyeceğim o pozisyonu. Tam detaylı izlemedim, slow motion'unu falan pek vakit bulamadım açıkçası.
Pass to the kid from outside the arc. Count it. Now five of eleven for the game.
Ama kimileri diyor ki LeBron net bilerek yapmış.
That's just a lapse right there. No matter what, somebody has to be there and get a hand up in the shooter's face.
Kimileri diyor ki Stewart show yapmış. Hepsine bakacağız. Hatta N B A efsanesi Arenas'ın Stewart'a e, göndermeli Instagram gönderisi falan var.
Here's Graham.
O, bu arada bloğu vurduk.
Deflected. And as it goes out of bounds, New Orleans will keep possession.
Onların hepsine bakacağız. Bu yıl Team Takeover'ları çok iyi kullanamadım.
Clarkson, Dwight Powell, amongst the others, just showing that you can find talent late in draft.
Bakalım bir kere daha açtık. Bu sefer ne yapacağız derken bu sefer olmaz. Her zaman olmaz. Üçüncü bloğumu yemişim Zion Efendi.
Here's Cunningham. Graham covering.
Öyle içeriye istediğin gibi giremezsin. Uyandırayım dedim ve posterledi değil mi beni?
Stewart, a screen on Ingram.
Stewart Brandon Ingram'ı aldı götürdü perdeyle.
Pass to Stewart.
yirmi dört saniye bitmek üzere, kendimle pick and roll oynayayım.
Here's Cunningham. He's got five.
Cunningham beni çağırsın bakalım nasıl oluyor.
Five to shoot. Down low.
İçerisi bomboş. Alley-oop'u basıyorum. Bu da olabilir.
Everyone loves the alley-oop play, B A.
Bak bu da güzel bir set. on beşinci sayımı buldum.
Yep, one of the prettiest in basketball.
Percent of their shots to go.
Şu benim üçlük bulabildiğim seti bir de Team Takeover'la deneyelim bakalım.
Five for nine in the second. Pass to Cunningham.
Tekrar Cunningham'e atmam gerek. Bir an böyle unutuyorum herkesi kontrol edebildiğimi. MyCAREER oynuyorum ya.
On the wing, Bey.
Sadık Bey.
Covered by Ingram.
İkili perdeden çıktım orada.
Here's the kid. The three is up.
Üçlüğüm yeşil gidiyor.
Eight makes out of fifteen shots.
on sekiz sayı ama hala gerideyiz.
He's got it going. Easy look when the defender isn't.
Alexander Walker yürüyerek çıktı geriye.
Puts up a three.
Atışında isabet yok.
Here's Valanciunas.
Valanciunas aldı reboundu ama top bizde kalıyor.
It's stolen by Olynyk. Here we go, one-on-one.
Olynyk çaldı galiba reboundu.
And here's Cunningham outside.
Cunningham üçlü isabetli değil.
Alexander Walker grabs the board. New Orleans has gotten five of eleven threes to drop so far in this game.
Team Takeover bitti. Lan oyuncu değiştirmeye <laughs> çalışıyorken atladım. Bak tam burada oyuncu değiştirip bu tarafa yöneleyim diyorum. Takeover bittiği için böyle bir manzara çıktı.
Kevin Durant, Steph Curry, you know, of recent memory were guys that came in thin and wiry.
Bugünkü bölümde bazı maçları simulate edeceğiz. Bakalım orada neler yapacak takım merak ediyorum. Ya da benim oyuncum nasıl oynayacak çok merak ediyorum.
People thought they were gonna get pushed around. Ingram now doing the pushing, especially on the offensive end.
Çünkü burada elimden geleni yapmama rağmen hala gerideyiz.
Here's the kid.
Ama artık kazanmamız gerekiyor.
twenty points for him. Pass to Bey. Takes a three.
Of Sadık Bey yaz bunu.
Gets the three to fall.
I'm open dedi.
Bey's gotten himself going with a triple.
Boştu, aldı attı üçlüyü. Beşinci asist.
His first basket of the
Biraz daha agresif olmam lazım sadece.
Takes it inside.
Devonte Graham beni savunuyor.
This for the tie.
İçeride sırtımı aldım onu ama isabet yok.
That shot off the mark.
İyi savundu beni Devonte.
And it's New Orleans taking it the other way.
Alexander Walker.
Their biggest lead of the game was nine.
Brandon Ingram. Hızlı hücumda frene bastı.
Outside Graham. Three-pointer. Sinks that one.
Graham zor bir üçlük ama isabeti buldu.
Now shooting five of ten and looking sharp.
Oha!
And Ingram and his court awareness continue to grow.
Yani pardon ama hakikaten ohalık bir şuttu bu.
A terrific dime there.
beş sayı oldu fark. Cade Cunningham içeriye girdi orta mesafede.
To the inside. Here's Cunningham. It's good. Only a few seconds into the shot clock.
Güzel olması lazım değil. Sayı olsun yeter.
Ingram with the ball.
Şu an savunmamız iyi değil.
Now guarded by Bey. Ingram pass to Graham.
Daha doğrusu benim savunmam iyi değil. Graham üçlüğünde isabet yok.
And a miss there on the triple.
Rebound Stewart'ta kaldı.
Well, if he's gonna keep shooting, they've gotta run some plays for him.
Yine bize bir üçlük lazım. En azından maça direkt ortak olalım diye.
Screens, pick and rolls, anything they can do to get him started.
Ya böyle maçlarda bunları yapmak zorundayım. Yoksa playoff'a kalamayacağız yani.
Pass to Bey.
Bir şekilde ağırlığımızı koymamız lazım.
Here's the kid. This for the tie.
İkili perdeden çıktık.
Hits the trifecta.
Bomboş. yirmi yedi sayı.
He's got twenty-seven.
Bu şekilde oynamam lazım abi.
His first three of the half.
Yoksa bayağı kötü gideceğiz.
That gives them nine total points.
Son çeyrekte oyunu aldı beni koç. yetmiş altı yetmiş dokuz. üç sayı gerideyiz deplasmanda.
Here's Ingram.
Brandon Ingram çok zor atış.
Buried from fifteen feet out.
<laughs> tam, tam bir Kevin Durant orta mesafesiydi.
And the Pelicans lead by five. Well, the Pistons shooting it with confidence.
beş oldu fark. seksen bir yetmiş altı gerideyiz.
fifty-four percent so far. Pass to Cunningham.
Bir kere daha.
Oh, Grant throws it down.
Oo, tamam. Pardon. Pardon hocam.
That is a good option. You could throw that ball just about anywhere, even the top of the square.
Bir tane daha böyle bir üçlük seti açayım dedim ama bizimkiler ona çok gerek e, duymadılar.
Jerami Grant ripping one off.
Now here's Williamson.
Alexander Walker. Zion Williamson, Brandon Ingram. Ah, alamadım o topu.
Outside Ingram. Shoots from the elbow.
Ingram orta mesafe. Bu sefer isabet yok.
They get it back. <laughs> The battle of the boards has been something to watch.
Rebound'u Stewart aldı. Hızlı hücumda bir baktım ama Jerami Grant içeride.
Inside, here's Grant. Nice dish, and the layup goes down.
Ya üçlüye bir baktım da yok. Cade Cunningham'e direkt koştular.
Grant's got four points this quarter.
Jerami Grant'e attım ve fark bir sayı.
I mean, they've been relentless. Just keep getting shots at the rim.
Alexander Walker içeriye giriyor.
Here's Alexander Walker, and he bangs it home with one hand.
<laughs> Önce Cade Cunningham, Jerami Grant, şimdi de Alexander Walker beklenmeyeni yapıyorlar.
Oh, what ferocity on the throwdown. I just love when he goes off Where was the D right there?
Madem beklenmeyeni yapıyorlar, gelin lan buraya.
The
Of. Of.
save that for Focused on finishing firm at the rim.
altı dakika var da yine de kritik hücumlar bunlar. Josh Hart çok güzel pasla Brandon Ingram'ın atmadığı şuta bakın, bir de attığı
Outside for Ingram. Shoots over Bey. The shot by Ingram, no good.
Well, that's the only way to take him out of his comfort zone from that range.
şuta bakın. Sezonun en iyi asistlerinden bir tanesi olabilirdi.
Get right up in the jersey, force him off the spot.
Alexander arkamda kaldı, basket faul Zion Efendi.
Throws it down despite a man right in his face.
seksen dört yo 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 hiç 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 hiç. İtiraz etme, basket faul hocam.
Smoked earlier in this game. They battled back to take the lead.
Bir de sayı.
Grant, here's Ingram.
Yine zorladı Brandon Ingram.
And no good.
B- hakikaten çok ilginç kararlar Brandon Ingram'dan.
Now the Pistons take it the other way.
Maç boyunca hiçbir şey denemeyip attığı şutlara bak, bir de Cunningham'e bak.
And here's Cunningham outside. And that one falls. His fifth basket in seven tries.
Cade Cunningham yavaş yavaş kendisine geliyor.
And he was dominant in their last outing.
Ya birinci sıradan seçilmesini şu an anlayabiliyoruz.
And the same thing here. They've allowed just seven points here in the fourth.
Son çeyrekte sadece yedi sayı attırmışız.
To the paint.
Bir alley-oop olmadı Stewart, dur lan.
Ooh, basket interference.
Abi bana yazdı değil mi bir de bunu? <laughs> Bir duraydım be kral. Ingram bu pozisyonda da saçma bir şut atarsa derken Devonte Graham inanılmaz bir maç geçiriyor bugün.
And here's Graham. That one falls. Nice feed that time from Ingram. And now just a two-point Detroit lead.
Brandon Ingram'ın yeteneklerini almış gibi oynadı şu ana kadar.
Yeah, we all raise our eyebrows to the scoring, but Brandon Ingram is an assist getter.
doksan iki doksan son iki buçuk dakikanın içerisindeyiz. Sadık Bey, Stewart sırtı dönük oynamasa daha iyi olur derken Cunningham yaz bunu, çok güzel oldu.
Bey passes to Stewart. Here's Cunningham. This one for three. Nails it. He's now six for eight from the floor.
Çok güzel bir takım oyunu oldu bu.
I think I've lost track of how many of their
My Career'da ne zamandır şöyle rahat bir maç kazanmadık. Hep bir aksiyon, hep bir drama, hep bir son saniyeler.
Six to shoot. Graham for three.
Graham bunu da atsaydı zaten.
Again, the miss by Graham. Every possession counts for them right now.
Hocam yani bunu da atsaydın bu takıma çok gelirdin, öyle söyleyeyim.
That's not gonna get it done.
Alırdın yani tek başına bu maçı.
Pass to Cunningham.
Cunningham.
Here's the kid.
Sakinleştirelim abi. Şu an süre bizim arkadaşımız.
Graham covering.
Onunla iyi geçinelim. Süreyi harcayalım. İkili sıkıştırmaya geliyorlar.
Here's the kid.
Bak Zion'ı gördüm. Yok gelmiyorlar. İyi o zaman.
Fades away and sinks a tough shot.
Of. Yeşil gitti ya bir de.
He's got thirty-six points.
<laughs> Yani böyle geriye çekilerek atayım dedim boy avantajından dolayı ama tam bir böyle Kobe denilip atılan şutlardan oldu da.
And uh, kind of par for the course here, right? Coming through with a solid offensive game to help them get this lead.
Evet abi, milyon dolarlık performans, yirmi beş kuruşluk e, maç sonu Devonte'den de Valanciunas blokladı.
Here's Cunningham. Got Yeah, that shot didn't stand a chance. Can't sleep on J V.
Ya buradan herhalde maçı vermeyiz değil mi hocam? Dwane Casey hocam ve sayın izleyicilerim, sayın Detroit taraftarları, buradan veremeyiz değil mi ya?
There's forty-nine seconds left in the game.
Rahat oynamak istiyorum artık.
Here's Cunningham. Pass to Bey.
Biz yine garantiye alalım işimizi de.
Here's the kid. The three.
Şöyle ikili perdeden çıkalım.
Knocks down the long J.
Atalım da bitsin. Fark on sayı.
And the Pistons lead Williamson for three.
otuz dokuz sayı, dört rebound, on bir asist, beş blok.
So we see the Pistons taking the W here.
Huh, M V P'liğe doğru gidiyoruz ha.
You were really finding the open man tonight. Was that because the defense was keying in on you?
Man, they was all over me tonight, so I had to use these playmaking skills to find the open man.
What's the key to executing so well on offense?
The key is to get me the ball and get open. And even when they try to stop me, it don't work. I'm always gonna find a good shot for myself or for somebody else on the team.
Great game tonight. Thanks.
Thank you, A T.
Şimdi fikstürdeki birkaç maçı, daha önce oynadığımız maçları simüle etmek istiyorum. Brooklyn Nets maçını büyük ihtimalle kaybederiz diyecektim. Hatta beklediğimden daha e, güzel şekilde kaybettik. Yani dört sayıyla kaybetmişiz. Ben darmadağın oluruz diye düşünüyordum. İstatistikler bu şekilde. Ben yine iyi oynamışım. Houston maçına kadar simüle edeceğim. Alperen Şengün'ün yeni suratı geldi oyuna. Onu görmüş oluruz hem. De Vucevic kırk beş on beş <laughs> Geç geç abi aman. Sanırım Alperen Şengün'ün oyundaki yeni suratıyla oynadığım ilk maç olacak. Çok merak ediyorum tipi nasıl olmuş. Henüz ilk beşte değil Alperen ama bu şekilde devam ederse bence güzel yerlere gelecek.
So the Rockets win the tip. And, Greg, at this point in the year, if your system overall doesn't seem to be working, how much can you really change before the offseason?
Geçen e, izlediğiniz mi bilmiyorum. İzlemediyseniz mutlaka izleyin derim. Böyle ikili sıkıştırmadan e, bel arkası bir pas veriyor.
Well, usually a system change would come with a coaching change, but
Bildiğin Nikola Jokic pası.
And for Houston, they're shooting thirty-three percent for the night.
Sağ üstteki Photoshop değil, gerçek.
That's a big thorn in their side right now.
İkinci çeyrekteyiz. Bir sayı bir, bir top kaybım vardı.
Exum. And the wide open shot from Green.
<laughs> Bu nasıl pas abi?
And that comes off the assist by Exum.
<laughs> Dante Exum'dan müthiş bir pas.
Green's got the lead up to eleven now for the Rockets.
Yani Prime Rondo pası bu.
uh, unwilling to let up even for a moment.
Bir sayı bir top kaybındayım ve ikinci çeyrekteyiz.
That's his killer instinct, just fanning the flame.
Belki bu girer, evet girdi. Abi inanılmaz berbat başladım maça.
Yeah, I love the fact he doesn't play the score. He just keeps coming, attack mode.
Yani çok ilginç.
He doesn't know how to step off the gas pedal.
Houston Rockets oyundaki en kötü takımlardan biri şu anda.
From the sideline, let's catch up with Hall of Famer David Aldridge.
Nasıl bu kadar iyi savunma yapabiliyorlar bilmiyorum.
Thanks, Kevin.
Ne yalnız ben son zamanlarda ne biçim blok vuruyorum lan.
Well, the kid in his last game against the Pacers delivered quite a performance.
Kaçıncı bloğum oldu bu kaç videoda?
Quarters, he's gone from a terrific first to a scoreless second.
Dante Exum yedi sayı atmış. Hepsini ilk çeyrekte atmış spikerin dediği doğruysa.
Here's the kid.
Exum savunmaya baksana abi.
Back to Grant. The pass to the kid.
Maşallah yani Dante Exum mı Dante Leonard mı belli değil. Geriye çekilerek iki atışım isabetli.
Here's the elbow jumper.
İyi ki şu hareketi yapabiliyorum uzun olduğum için.
The kid's got five points in the quarter. They have determined, Greg, to overrule the original call.
Neredeyse ilk yarı bitecek. altı sayı, bir asistteyim.
And guys, this is what it's all about, getting the call right.
iki top kaybım, iki de faulüm var. Bir şey yapmıyor değil, yapamıyorum şu an.
And I think in this case, the video review showed that while it was a tough call to make on the floor, they got it right with the review.
Sadık Bey üçlüyü gönderdi ve isabeti buldu. yirmi beş yirmi yaptı durumu. İşin garibi normalde bu senaryoda takımın çok kötü geride olması lazımken şu an biraz takım beni destekliyor.
It all started with the pass. That's what coaches love to see, ball movement.
Bak bu frekansta ilerlersek çok güzel şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum.
And they'll get another chance. They get it back.
Bir blok daha geldi. Alperen reboundu alıp tamamlayamadı.
Şengün, no good.
Alperen Şengün oyunda.
Pistons trail by five.
Suratına yakından bakarız ama ondan önce bir birebir. Gel abi gel.
Olynyk, a screen on Porter.
Alperen gayet iyi savunuyor şu ana kadar beni.
Here's the kid. Six points for him.
Gerçekten iyi savunuyor bu arada. İçeriği zorladım.
And there's the drive.
Alperen geçit yok Alperen'den ve faul geldi.
And Kelly Olynyk is gonna pick up the foul.
Olynyk yapmış.
Easier said than done. And in reality, sometimes you have to man up.
Yani derler ya hani hedef ben miyim diye, hakikaten bana oyun oynatmıyorlar şu anda.
You have to let it be known that.
Jalen Green bir anlık geride kaldı ve poster listeme hoş geldin Jalen Green. O da gerçek hayatta Houston Rockets'ta bazı maçlarda çok iyi performanslar ortaya koyuyor.
And Kevin, even though they're down, he's still looking to do the spectacular, and he did. Well, maybe this is the best time to do it.
Yolu açık olan çaylaklardan bir tanesi bence de. Kaç oldu abi blok?
I agree. I mean, now when they need a spark the most.
Bu ne oğlum? Ne oldu benim karakterime?
And it's a chance now to catch up with the fourth member of our crew, Hall of Famer David Aldridge.
Sadık Bey üçlüyü gönderdi, isabeti buldu. Yine üçüncü bloğum olmuş.
Is all it takes.
Bu Dante Exum eski N B A oyunlarında o kadar iyi oynardı ki My Career'larda böyle baydırıcı oynuyordu da.
Especially when you're scoring the ball at a decent clip the way they have. I mean, they've done exactly what's necessary to take the lead.
<laughs> Oyunun bloklarına bir şey mi oldu lan?
Grant the pass to the kid.
Bunlar ne oğlum? Ya böyle kalsın. Ben bu arada çok memnunum. İsyan etmek için söylemiyorum. Daniel Theis karşımda. İçeriği zorladım.
Pass to Stewart.
Stewart bloktan sonra sayıyı da buluyor Stewart.
Terrific assist and nice finish.
Fark dört sayı.
Solid play all around.
And guys, the D, one of the most improved players we've ever seen, especially if he continues to ascend from here.
Şu an takım beni bekliyor resmen. Ben biraz oynayabilsem çok rahat kazanacağız bu maçı.
The kid off target from outside.
Jackson geri gördü beni, alan atmadı. Fake atmıştım ya. Very early yazacak bak sağ üstte.
And the great shooters know when they've got enough opening to go for the three.
Ya da late de ya late olamaz gerçi. Dokundum çektim şu taka bayağı aynen.
I didn't think it was a bad choice on that possession.
Very early diyor. Wood söyle.
It's good from long range.
Oh. <laughs> Anladım abi.
Wood's got five points so far.
Tamam, hedef, hedef benim abi, tamam.
And a fantastic.
They want to turn it around.
Tehlike anında camı kırınız.
Yeah, right now you just need a bucket to get some momentum.
Hücumunu oynatıyorum yine.
Jackson dishes to Grant inside.
Olynyk. Bu ne? Lan seti iptal etti takım.
Stewart passes to Olynyk. Pistons passing it around.
Ne? Bu niye böyle bir şey yaptılar abi?
Here's the kid, and he slams it down right on top of Daniel.
Niye böyle bir şey yaptınız abi? Hocam Olynyk hocam lütfen ya.
Oh, forget about going.
They kick it out to Green.
Cade Cunningham'dan sonra seçilmişti Jalen Green N B A'de. Yalnız şöyle bir mantık hatası var oyunda şu an.
Rebound by Olynyk.
Ben bu yılın birinci sıradan seçimiyim.
Olynyk's got rebound number seven for him tonight.
Jalen Green, of!
And the kid picks up the foul.
Hücum mu? Ah lan.
For Kelly Olynyk. For Houston, they've gone just one of six from the field to start the fourth quarter.
Harbiden ha, bir dakika. Cade Cunningham birinci sıradan seçiliyor.
A bit of a slowdown for them right now. Here's Porter, and it's blocked.
Ben de birinci sıradan seçiliyorum. Of!
Out of bounds, Rockets ball as Houston keeps possession.
Dur şu cümleyi bir bitireyim. Blue bana mı yazdı bu arada? Ona bakmak istiyorum sağ üstten. Birazdan belli olur. Ee, Jalen Green ikiden Houston'a doğru.
And so it's Houston with it.
Birinci Cade Cunningham Detroit'e doğru.
A great fourth quarter, just giving up two points.
E ben bir, bir ben de bir, ne oldu lan Detroit iki tane mi birinci sıradan seçti?
Pass to the kid.
Ne, ne bu?
Grant with a screen on Porter.
Anlamadım yani bak. O mantığı bir tık.
Here's the kid.
Oo!
Oh, the Pikeman, they're Pruden.
Allah Allah!
Oh, let's go home. That was just. <laughs> They've turned to him.
Christian Wood bir tane şut attı maçta. O da benim üzerimden. Hadi şu seti oynayalım lütfen.
Jackson against Green.
Sadık Bey. Plana sadık kal.
Here's the kid.
<laughs> Lan var ya.
Sinks the triple.
Bak yani orada Sadık hani inamin
The kid's got nineteen points.
Drilled one from deep in the first half, doing it again here in the second.
<laughs> altmış elli dört. altı sayı gerideyiz abi. Ben biraz geç açıldım.
Yani biraz daha erken oynayabilseydim bu şekilde.
Porter looking it over.
Lan şu an sinirlerim gevşedi yani Sadık şakasına niye?
Passes it to Tate. Back to Porter.
Oğlum bu ne, bu ne?
The jumper will miss.
Ne? beş yüzde bir blok vuruyorum ben. Ne oluyor?
Some solid defense from Grant.
Benim bloğum bu arada elli falan arkadaşlar.
And, and he has definitely been struggling in this quarter.
on dokuz, üç, beş, beş oldum sanırım.
You know, guys, it seems to me as though he's over anxious.
beşinci bloğumdu az önceki galiba.
He seems to be pressing, trying too hard, moving too fast.
Abi böyle devam abi.
Just needs to calm himself.
As well.
Bu arada ben daldım gittim de şu an son çeyrekteyiz ve altmış bir elli altı.
You know, adding on to that, we can't fail to mention all the steals they piled up, too. I mean, that's making a big difference. They've really gotten into him defensively.
Yani ayar olarak diğer maçlardan hiçbir farkı yok.
Exum, he's checked in for Porter. Jackson finds Bey.
Bir önceki maç yüzde doksan bitmişken bu maç altmış bir elli altı ve bu hücumu ne zaman oynasak bir şekilde sayı buluyoruz.
Here's the kid. Fires the three. Sinks the three-pointer. The kid's got a pair of threes here in the fourth quarter for the Pistons.
yirmi dört sayı, üç rebound, beş asist, beş blok, iki top çalmam falan var galiba.
The ball movement on this run has been fantastic and is a big part of why they've been able to get these good looks.
Gerçi top çalmam var mı bilmiyorum. Team Takeover'ım da gelmek üzere.
Wood pass to Exum.
Christian Wood Dante Exum'u gördü. Exum köşede.
Wood with the screen for Exum.
Top kaybı geldi ve Team Takeover zamanı. Jerami Grant üçlükte.
Here's Grant.
Jerami Grant'in atışı isabetli değil.
And no good. Had a chance to take the lead there.
He is single-handedly dropping the temperature in here with that cold streak.
Bilmiyorum, bu Team Takeover'larda bir şey var. Ben bir türlü oturtamadım rayına. Dante Exum çok zor şut.
And he's got to find other ways to contribute then, because his shot making is not happening right now.
Rebound Jackson'da kaldı. Hızlı çıkıyoruz. Jerami Grant içeriye girdi ve durumu eşitledi Jerami Grant.
Well, he had one three-pointer in the first half, but so far in the second, he's come up
And the Pistons with possession.
Son iki dakika var. Büyük ihtimalle maçı Team Takeover'ımız açıkken noktalandıracağız.
They're on a sixteen to three run. Here's the kid.
Üçlüğüm isabetli değil ama Stewart'ta kaldı rebound.
They get it again.
Fake'ine cevap aldı. Sırtını da döndü.
Here's Stewart.
Stewart işini garantiye aldı.
Hits the layup after the sweet pump fake to freeze the D.
Boy, with a bushel basket full of moves at his disposal, Wood will dominate in the paint if given the opportunity.
Bir buçuk dakika var maçın bitimine. Kendi evimizde taraftarın sesini duyuyoruz. Jerami Grant, Jackson. Güzel bir set oynuyoruz.
Grant outside.
Kendimi izliyorum şu anda perdelerden çıkmaya çalışırken ama iyi savundu Dante Exum.
Out to the wing. Clock at six.
yirmi dört saniye bitmek üzere.
The kid passes to Stewart.
Stewart Christian Wood'u aldı sırtına. Süre bitmek üzere ama Stewart!
And it's good with time running down on the shot clock.
N B A'in agresif çocuğu.
And the Pistons lead by two. And this crowd ecstatic.
Yani LeBron konusunu
They are pumped up.
And what a huge you talk about an excited arena.
neyse yayında konuşalım ama siz de düşüncelerinizi lütfen yorum olarak yazmayı unutmayın. Dante Exum'dan hatalı bir pas, Stewart araya girdi. Yok bu koşması diyeceğim ama çok yavaş.
fifty-one seconds left in the fourth quarter.
Ama bir ters eşleşmesi var orada.
Got a piece of it.
Neredeyse Daniel Theis topumuzu çalıyordu. Stewart sırtı dönük oynasa bizim için çok daha iyi olacak.
Here's the kid.
Zaten yanıyor.
There's the pass to Stewart.
Isaiah Stewart. Dante Exum'dan çok iyi savunma geldi.
And no good that time.
Hücum reboundını da alamadı bu arada.
And the Rockets take it the other way.
Berabere getirme şansları var derken Stewart topu çaldı ve sayıyı buldu.
Let's go.
Isaiah Stewart dört sayıya çıkardı farkı.
Uh, you just love seeing a player with absolute
Şu an Houston ne yapıyor bilmiyorum.
Wood passes to Theis. Back to Wood.
Son hücumunu böyle harcadı gerçekten.
The Rockets again can't hit.
<laughs> Ve faul de yapamadılar. Jerami Grant o koştu tek başına ve
Here's Grant going inside.
relentless in their approach, even with the game firmly in hand.
maça noktayı koyan smacını vuruyor. yirmi altı sayı, üç rebound, yedi asist, iki top çalma, altı ya da beş bloğum var.
And, you know, until that final buzzer sounds, I mean, you've got to treat every possession like it's
Son iki maç, ya kendi oynadığım iki maç en azından bence net M V P kalibresinde.
And so the Pistons take.
Mind if I get your thoughts on something outside tonight's game?
Of course, man. That's why I called on you.
Awesome. So I've been thinking about the intersection of basketball and hip hop. For you, what are the main similarities between the two?
Mm. You know what? Let me rephrase that for you. I say it's the cultural impact of both. And I mean, obviously, one's a sport, you know, one's a genre. But to a lot of people, they transcend those definitions and it becomes a way that we connect with each other, you know?
A, a common language.
Yeah, exactly. A common language. You know, growing up, most of the conversations with my friends were, it, it was about basketball. It was about rap. That was the common thread that we built our friendships on.
Okay, got it, got it. So then, which all-time great M C has a flow that most resembles your game?
All-time great.
Yeah, so even someone <laughs> washed like me knows who you're talking about.
Oh, man, you sure you don't wanna talk about pick and rolls or something? All right, look, uh, if you ask me about all-time greats, maybe somebody like Eminem. His technique is impressive, building rhymes within rhymes, man. You know, and there was a lot of people trying to write my man's off, but he's earned respect, and you don't wanna battle with him.
See? Wasn't that more fun than talking about pick and rolls?
Abi şu takas dedikoduları hala bitmedi mi gerçekten ya?
What's going on, Candace?
Hey, hey, good to see you. Thanks so much for taking the time to speak with me today.
Oh, yeah, of course. Look, it's always a pleasure talking to you. Honestly, you were the only person I wanted to tell this to.
Wow. Thank you so much. That means a lot coming from you.
<laughs>
Wow. Well, I know you're busy and, you know, I just want to get right into this. I have a question about some reports here that I'm hearing.
Let's do it.
Um, so can you address the reports that you're you're looking for a trade?
Well, first of all, it ain't true, <laughs> Candace. I don't, <laughs> it's just not true. I love this team. Um, I wanna be here long term. I got I got talented teammates, smart coaches, a, a dope front office, and not to mention the amazing fans. You know what I'm saying? Why would I wanna leave all of that?
Well, where do you think those rumblings came from?
Hey, look, I couldn't tell you. And if certain people are saying that I wanna trade, those people just don't know what they're talking about. It's not coming from my camp.
Okay, that's one hundred percent clear.
Hey, look, like I said, I just wanted to get you the right story.
Well, anytime you want to get anything off your chest, you know where to find me, M P.
Appreciate that, Candace. I'll see you around.
All right.
Gitmeyeceğim ulan. Bu sezon bu takımdan gitmiyorum ya. Sports Illustrated Kids dergisinde çocuklar için hazırlanan Sports Illustrated'da kapak oyuncusu olmuşuz. Kapak fotoğrafında bizim fotoğrafımız var ve böylelikle bu bölümün de sonuna geliyoruz. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım güzel bir gün geçirmişsinizdir ya da bu videoyu izledikten sonraki anınız güzel olur. Güzel olsun ya. Güzel. Hadi bye bye.